Evet, ben Murat Çerkeşli, Kuşadası RE/MAX Başak Gayrimenkul Danışmanınız. Bugün size Soğucak bölgesinde yer alan Ayn Valley bir sitesindeki müstakil ve özel havuzlu bir villamızı tanıtacağız. Burası yaklaşık e, beş yüz metrekare arsa içerisinde hani konuşlandırılmış dört artı bir evimiz. Evin içerisinde birazdan gezeceğiz, göreceğiz. Buranın en keyifli yeri hem havası hem de e, Kuşadası'nda yer alan müstakil villalarda alt katta genelde bir oda bulunur. Bu da bulunursa, ama burada bizim en büyük avantajımız alt katta iki tane odamızın olması, salonu, mutfağı keyifli ve direkt havuzu da zaten yanında görebileceksiniz. Aynı zamanda sitenin ortak bir havuzu da var. Şimdi onları da size göstereceğim. Burası küçük, butik bir e, site. Yaklaşık on iki on üç yaşlarında bir evlerimiz burada. Şimdi hep beraber evin içerisini ve siteyi de görelim. Evet, burası dokuz tane müstakil villadan oluşan butik bir site olduğunu söylemiştim size. Şu an bulunduğumuz yer sitenin ortak alanı. Burada e, büyükçe bir havuzumuz. Şu an yaza hazırlık çalışmaları devam ediyor. Burası tamamen doğanın içerisinde diyebileceğimiz ve Soğucak'taki e, Soğucak mahallesine çok yakınız. Köyümüz e, eskiden köydü. Bazen bu kelimeyi kullanabiliyorum. Soğucak mahallesindeki alana e, arabayla iki üç dakikada ulaşabilecek bir mesafedeyiz. Tamamen doğa manzarasının içerisindeyiz ve temiz ve oksijenin bol olduğu bir ortamdayız. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Evimizde gezeceğiz. Evet, size biraz önce söylediğim gibi burası Soğucak hudutların içerisinde yer alıyor. Evimiz sitenin içerisindeki tek özel havuzlu bir villa. Diğer sekiz tane villamız ortak havuzu kullanıyor. Burası hem kendi özel havuzunu kullanabildiği gibi hem de ortak havuzu da kullanabilme şansına sahip. Burası istendiğinde tamamen izoleymiş gibi de değerlendirilebiliyor. Çünkü kimse birbirini rahatsız etmeyen bir e, yapılaşma tarzında evler konumlandırılmış. Burada e, havuza rahatlıkla girip hani kimsenin kimseyi rahatsız etmediği bir ortamda bulunabiliriz. Şu an tam doğru ilerimizde <clears throat> yerleşim alanlarını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama orası Davutlar. Hemen sağ tarafa doğru dağın istikametini takip ettiğimizde güzel çamlı sınırlarına doğru giden bir yer.
Burası dediğim gibi dört artı bir. Alt katta salon, mutfak, iki tane yatak odamız, bir tane banyomuz, üst katta da iki tane yatak odası ve bir banyomuz var. Banyolar hem alt katta da hem üst katta da iki oda için ortak kullanım olarak yapılmış. Ebeveyn banyomuz bizzat odaya hizmet eden yok ama çok keyifli banyolarımız var. Üst kattaki özellikle e, hem aydınlık hem ışık alan bir tarzda. Üst katta iki tane balkonumuz var. Bunların hepsini göreceksiniz. Bu alan veranda alanımız. Burası akşam da hani çok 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 keyifli. Benim Kuşadası içerisinde e, keyifle pazarladığım bir gayrimenkul olduğunu söyleyebilirim burası için. Çünkü hem e, villanın kullanımı hem konumu, temiz havası, kimsenin kimseyi rahatsız etmiyor olması inanın hani benim için çok önemli. Bazı e, mülk sahipleri veya mülk almak isteyenlerin de bu tarz düşüncede olduğunu tahmin edebiliyorum. Buranın evinin içerisini de şimdi hep beraber gezelim ve görelim. Buyurun. Evimizde şu an e, alarm var ama aktif değil. İstenirse bu alarm sistemi aktif hale getirilebilecek durumda. Ev sahibimiz gurbetçi, yurt dışında yaşıyor. Burayı yazın ağırlıklı sezonluk kiralamalarla da hani kullanabiliyor. Bu da ciddi bir gelir de şu an ev sahibimize getiriyor. Bu kapsamda da düşünebilir. Ama yaşam olarak da mükemmel bir yer olduğunu size söyleyebilirim. Burası salon mutfak kısmımız. Şöminemiz de var. Mutfağımız da bir villa için keyifli. Buradan direkt havuz alanına çıkışımız ve servis yapabileceğimiz, akşam masamızı sandalyemizi dışarıya koyduğumuzda yemeğimizi rahatlıkla yiyebileceğimiz bir durumda. Burada şunu söyleyebilirim. Bu bugün için geçerli ama bunu e, görüşmelerimizde beni aradığınızda netleşecek duruma göre de söyleyebilirim.
Eşyaları şu an e, pazarlamada gördüğünüzdekileri almak istediğinizde de ev sahibiyle rahatlıkla konuşabilecek durumdayız. Yani ben eşya almayacağım, bu eşyalara razıyım, benim için de yeterli, gelip gitmeye derseniz de bunları da değerlendirebilecek durumdayız. Bunu da özellikle belirtmek isterim sizlere. Evet, şimdi e, yatak odaları ve banyoların olduğu tarafa doğru ve üst katlara geçiyoruz. Burası alt kattaki ortak kullanım banyomuz. Bu hemen yan tarafta gördüğünüz çakıllı bahçe de bize ait. Ev sahibimiz hani burada sürekli kalmadığı için burayı bu şekilde peyzaj olarak değerlendirmiş ama istenirse burada sürekli oturan birileri için veya yaz boyu kalan birileri burada bizim e, Türk usulü diyeyim maydanoz marul ekmek için de gayet hani güzel bir yer olarak çıkabilir orası. Evet, üst kattayız. Burada da iki tane yatak odamız var. Yatak odalarımız gayet keyifli. Çatı katındayız ama çatı yüksekliklerimiz mükemmel diyebileceğim ve çatı tavanları da ahşap kaplı. Hatta banyomuzda bile e, ahşap kaplı tavan devamını görebilme şansımız var. Burası da büyükçe bir yatak odası. Şu an iki tane tek kişilik yatağı koyduğumuzdaki alanı yani görebiliyorsunuz. Buraya rahatlıkla bir dolap, bir çift kişilik yatak, istenirse çift kişilik yatak artı bir tane tek kişilik yatak dolabıyla birlikte rahatlıkla sığabilecek bir durumda. Tavan yüksekliğimiz gayet keyifli ve burada da bir e, sevimli bir balkonumuz var. Tamamen doğa manzaralı. Şu an duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bir müddet sessiz kalacağım. Kuş seslerini Eğer bu kuş seslerini duyabildiyseniz bunu gün boyu duyabilme şansınız var. Ve evin size gösterebileceğim son yatak odası. Burası şu an çift kişilik yatak olarak dizayn edilmiş. Farklı bir şekilde de değerlendiriliyor. Gene burada yatak ve dolap, hani rahatlıkla koyabileceğimiz bir alana sahibiz gene. Şu an her odada bir klimamız var. Klimalar her halükarda alım gerçekleştiğinde evin demirbaşı olarak mutlaka verebileceğimiz ürünlerin içerisinde. Ve buradan da bir balkonumuz var. Balkona çıktığımız zaman alabildiğine geniş bir doğa manzarasını göreceksiniz. Evet, bu aşağıda gördüğümüz alan bize ait. Buralar zeytinlik olarak yenilenmiş durumda. Tamamen doğa manzarasına sahip, doğayla iç içe olan, sakinlik ve huzur arayan biriyseniz ve bu eve sahip olabilmek için yapmanız gerekeni artık biliyorsunuz. Videonun sonundaki telefon numaramı arayıp bu evle alakalı bilgileri ve pazarlığı yapma şansına sahipsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.